Ben Profesör Doktor Ferhat Çekmez, çocuk sağlığı hastalıkları ve yeni doğan yoğun bakım uzmanıyım. Erken doğan minicik bebekleri bile sağlıklı büyütmek için yıllardır uğraşan biri olarak beslenme ve bazı gıda takviyelerinin kullanılmasının hızla büyüyen bebek ve çocuklarımız için çok önemli olduğuna inanan biriyim. Her geçen gün farklı içerikli yeni ürünler çıksa da tek bir karışımda çocukların bütün ihtiyaçlarını karşılayan bir ürün olmaması nedeniyle çocuklar birçok farklı gıda takviyelerini almak zorunda kalıyorlar. Çocukların da bu takviyeleri alırken bizi ne kadar zorladığını sizler de çok iyi biliyorsunuz. İşte bu amaçla on beş yıldır yaptığımız bilimsel çalışmalarımız ve Ar-Ge çalışmalarımız neticesinde öyle bir karışım oluşturduk ki içine beyin gelişimi için fosfatidilkolin, fosfatidilserin, taurin, arginin, lizin, bağışıklık için laktoferrin, inülin, beta-glukan, ekinezya, çörek otu, omega, karamürver, zerdeçal, zencefil, L-karnitin, propolis, zindelik için koenzim Q, iştah için arginin, lizin, çinko, L-karnitin, omega, demir, propolis, uzamak için arginin, bütün mineraller ve vitaminlerden oluşan bir karışım oluşturduk. Titizlikle seçtiğimiz içerikler ve dozlar ile birlikte asla şeker ve yapay tatlandırıcı da eklemedik. Hepsi için tek takviye olsun diye size yeni ürünümüz ProfMulti Şurubu saygıyla sunarım. Bebek ve çocuklarınız için güvenle kullanabilirsiniz. Tüm çocuklarımıza sağlık ve şifa olsun.